Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Rabia.
Ben de Esma arkadaşlar.
Ee, bu videoda gözümüz kapalı resim çizmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki resim çiz, göz kapalı resim çizme birinci bölümünü çiz, çektik.
Hı hı.
Bu da ikinci bölümü. Şimdi başlıyoruz. Ee, ne çizelim? Ev çizelim ilk.
Hı.
Tamam, bir tane kağıdımı alıyorum arkadaşlar ve gözümü kapatıp çiziyoruz.
Dur ben yapayım. Ben de. Arkadaşlar kapattığımızda şeyi de yapıyoruz.
Kapat gözünü. Heh. Nerede kalem? Şimdi dur, yerimi belirleyeyim. Heh, tamam.
Dur ben de bakayım. Heh. Ben çizdim.
Ben de çizdim. Aa, gözümü takayım.
Benimki böyle.
Benimki böyle.
Arkadaşlar benimki böyle.
Benim de böyle arkadaşlar.
Benimki de çok güzel olmuş.
Böyle kapısı biraz aşağıda olmuş. Çizgileri de biraz yamuk olmuş ama bence güzel.
Bakayım seninkine. Bence benimki.
Bilmiyoruz. En son arkadaşlara sorarız. Kendisini orada bırak. Ee, şimdi de ağaç çizelim Esma.
Tamam artık kolay.
Hadi kapatalım gözlerimizi.
Aşkım. Dur neyine?
Kapat.
Neyine?
Ee, ağaç çizelim hemen.
Çizdim. Bence ay.
Aa, ben çok güzel çizmişim.
Arkadaşlar bence bunu ablam kazanacak. Ben pis çizmişim bak.
Tamam, ağaç da çizdik.
Ne de ben de.
Bekle, bilmiyoruz Esma, en son soracağız. Şimdi kız çizelim hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi kapatayım gözlerimi.
Dur ay.
One, two, three, go. Hmm. Ben açıyorum, açtım.
Oh!
Aa, ben göz yapmamışım.
Arkadaşlar benimkine bak hiç güzel olsun.
Bakayım, benimkinde göz yapmamışım.
Bakın arkadaşlar kafası var, suratını kesmişler resmen.
Tamam. Şimdi ne çizelim, ne çizelim, koy oraya. Hmm.
Hmm.
Ne çizelim? Elma çizelim.
Elma.
Hı.
Evet, şimdi de elma çiziyoruz.
Evet şimdi.
Gözümü kapat Esma. Bakma sakın.
Dur nerede yapayım?
<laughs> Ben nereden yapacağımıza bakmak için açtım.
<laughs>
<laughs> Tamam, yapabiliriz. Ben nereden yapacağımızı merak etmiştim. Unuttum yerimi.
Tamam hadi.
Ben yaptım.
Ben yapmadım, dur.
Ben açıyorum. Açtım. Oh, <gasps> Esma çok güzel olmuş.
Seninki bakayım.
Benimki hiç güzel olmamış.
<laughs> Arkadaşlar benim armuta benzemiş.
Şimdi bu kendi şeyinde bir tane de şimdi ne çizelim?
Kız. Her kızı çizdik. Ee, durun arkadaşlar.
Heh, evet, kiraz çizeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Kapatıyorum. Çiziyorum. Ee, ben bitirmedim. Açma sakın.
Ben çizdim.
Ben bence hiç güzel çizmedim. Hiç güzel çizmedim ya bence.
Hadi çizin.
Açıyorum. <gasps> Benimki çok güzel olmuş arkadaşlar.
Benimkine bakın arkadaşlar.
Aa Esma seninkine bak, bir tanesi kopmuş.
Seninkine bakacağım.
Benimki çok güzel olmuş gerçekten. Şimdi de ne çizeceğiz, ne çizeceğiz? Bir tane bardak çizelim. Ama böyle tutulabilen, buradan tutarlar ya, o bardaktan çiziyoruz hadi. Kapatayım gözümü iyice. Her sabah.
Dur açma sakın, ben yapmadım.
Ben yaptım.
Dur ben yapmadım. Yaptım.
Oo, bence olmuş benimki, yine de gözüm kapalı olduğuna göre.
Aa,
Ama sen tutacaklı yapmamışsın.
aa unutmuşum.
Yine de bir şey olmaz Esma, senin de çok güzel olmuş. Benim de. Şimdi de ne çizelim?
Ben.
Dur arkadaşlar, ne çizeceğimizi bilmiyorum. Bulayım. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, buldum. Gözlük çizeceğiz.
Evet arkadaşlar ben de
Böyle istediğimiz gibi, istediğimiz kalpli gözlük olur, şekilli istediğimiz bir gözlük çizeceğiz.
gözümü.
Şimdi gözünü kapat. Esma gözünü açma değil mi? Ben burayı kontrol ettim.
Ben de
Tam kapat gözlerini.
nasıldı?
Ya gözlük çizeceğiz işte.
Ee, ben yuvarlak gözlük çizmek istiyorum. İnşallah güzel çizmişimdir. Ben çizdim mi? Dur bekle, ben çizmedim.
Ben de çizdim.
Heh. Aa, benimkinin biri küçük biri büyük olmuş camı ama çok güzel olmuş bence.
Arkadaşlar bu ne? <laughs>
Bakayım Esma seninkine. Esma'nın da böyle olmuş.
Hiç güzel olmamış arkadaşlar.
Çok güzel olmuş. Gel.
Arkadaşlar yine de bir gözlük gibi şeyi ortadaki.
Ay. Ee, gözlük, şimdi de elbise çizelim. Ee, bebek elbiseli.
Elbise çizmeyelim. Ka- e, neydi adı şey çizelim armut.
Yok ya. Elbise çizelim. Hadi kapat.
Gözünü kapatır mısın?
Aynen. Ne oldu, sen niye açıyorsun?
<laughs> Hayır yerim belli.
<laughs> Tamam. Ben de gözümü iyicene kapatayım. Şimdi ne çiziyorduk?
Neydi elbise dur.
Ha, elbise.
Dur ben çizmedim sakın açma.
Tamam, ben çizdim.
Dur açma.
Tamam, bırak elimi. Açtım.
Hayır.
Açtım ben.
Dur bak kapat.
Aa! <laughs> Tamam. Tamam, açıyorum artık, yeter.
Hayır dur dur bitiyor az kaldı.
Tamam tamam. Hemen bir elbise üst işte, bir şey çiz. Hmm, pantolon da çizeyim. Şöyle. Şöyle. Tamam, açtım.
Dur.
Ya Esma ama sen bırakmıyorsun. Ben kendimkini bitirdim. He.
Ben de böyle çizdim.
O ne Esma? Arkadaşlar benimki daha güzel, baksanıza.
Benimki böyle.
Hiç güzel olmamış. Evet. Çizdik.
Direkt.
Gözlüğümü ben hemen bir takayım. Evet. Hayır, silmiyorsun. Ne yapıyorsun?
Böyle gitmiştim şey yapmak için.
Hı. Evet arkadaşlar, gösteriyoruz.
Ben geldim. Dur bir dakika.
Göster bakayım.
Bakın.
Şimdi öyle yapma, öyle yapma.
Bu benim bardağım.
Bardağı mı gösteriyorsun Esma sen? Bekle bak. Heh. Bu benim bardağım.
Benim bardağım.
Bu da Esma'nın bardağı. Dur. Yorumlarda puan verin en güzeli. Bardak mesela benimse bardak Rabia'nın güzel olmuş diyebilirsiniz.
Bardak benimse Esma'nın.
Şimdi bu benim bardağım.
Ben normal bardak çizdim.
Bu Esma'nın bardağı.
Dur abla.
Şş, dur.
Normal bir bardak çizdim.
Kiraz.
Kirazım bakayım. Kiraz nerede benim?
Heh. Bu Esma'nın kirazı, bu benim.
Arkadaşlar bu da
Hangisi daha güzel? Bu benim, bu Esma'nın.
Evet arkadaşlar.
Bu ağaç benim. Bu ağaç Esma'nın.
Dur abla ver ben göstereyim.
Dur ben tuttum dur. Bu ağaç benim. Bu ağaç da Esma'nın.
Bu elma benim.
Elma mı? Heh. Bu elma da benim.
Benim benim. İstediğim. Bence seninki daha güzel elmadan.
Ee, ev nerede?
Bu kız benim.
Bu ev benim. Bu ev Esma'nın.
Bu kız benim.
Bu kız benim.
Bu kız benim. Bu üst benim.
Bu üst benim. Bu üstte Esma'nın göster. Heh.
Tamam abla bırakıyorsun.
Bu gözlük benim.
Bakın arkadaşlar bu çok pis olmuş.
Bu gözlük de Esma'nın.
İsterseniz ablamınkini sevebilir.
Tamam. Evet arkadaşlar, en güzel resim yapan kişiye bize yorumlarımız açtık.
Güzel. Güzel.
Yorumlarda söyleyebilirsiniz. Gel buraya Esma. Sizleri çok seviyoruz. Ha bir de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.